Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sürmeli Yılmaz Koyunculuk olarak videolar hazırlamaktayım. Bu sene başladım. 2 koyun bir kuzuyla, 2 koyun bir koçla başladım. Sonradan bir tane kuzu hediye geldi. Ve ardından 2 tane daha koyun aldım. Biri karagöz, biri de böyle merinos. Arkadaşlar, koyunculuk yapıyorum. Koyun yetiştiriciliği, kuzu, kapalı sistem, yeri geldiğinde açık sistem, böyle otlatma, mera sistemi. Arkadaşlar, koyunculuk nasıl yapılır? Ben nasıl yapıyorum? Nasıl tecrübe edindim? Yaklaşık bir 6 aydır plan uğraşıyorum. Nasip olursa mesleğimiz bu. Buna göre para kazanacağız. Şimdi arkadaşlar, kapalı sistemde ot balyası gerekiyor. Ayrıca buğday, arpa, mısır gibi kesif yemler vermemiz gerekiyor. Temiz suları önünde olması lazım. Aşı programınız olması lazım. Doğumdan itibaren koyuna ve kuzuya aşılar yapılması lazım. İç dış parazitler olsun. Otlatmaya alanınız varsa otlatmanız da iyi olur. Ayrıca şöyle bizim bu tarafta şu konteynerin arkasında evimiz var. Burada kalıyorum. Ayrıca odun, yeme içme masrafları da oluyor. Böyle bir yeriniz varsa koyunculuk yapabilirsiniz. Ayrıca YouTube kanalım var. Türkiye'de ve yabancı olarak global yayınlar paylaşıyorum. İngilizce olarak. Türkçe kanalım da var. Dilerseniz abone olabilirsiniz. İyi seyirler.